Derin, sana sihirle geldim. Arkadaşlar Derin'i biraz sonra sihirleyeceğim. Bu spreye fıs dediğim zaman
Ama anne gözüm var.
olsun gözlüğüm fark etmiyor.
Ama anne anne ama acıtmıyor. Be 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 be.
<laughs> Hazır mısın? Seni ben nereye göndereceğim şimdi?
Hazır mıyım?
üç, iki, bir.
Saçlarımı anne.
Fıs. Derin. Aa, Derin sihir yaptım. Nereye geldin sen böyle? <laughs> Nereye geldin arkadaşlar? Çamaşır makinesinin üstüne geldim. <laughs> Tamam tamam, sana bir tane daha sihir yapayım, dur. Hazır mısın? Yanlış yere getirdim seni. Hokus pokus. Arkadaşlar Derin nereye gelmiş? Ay dolabın üstüne nasıl geldin Derin? Dur dur, tekrar sihir yapacağım. Bekle dur. Ay Derin sihir şeyim yok. Dur bekle. Hokus pokus yapayım. Hokus pokus. Derin buradan gitsin. Şşş. Derin gitmiyorsun anneciğim ya. Dur tekrar. Hokus pokus. Sihirli benim şeyim nerede? Sihirli şeyim nerede? Bekle bekle. Derin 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 sihirli şeyimi buldum annem. Şimdi fıslayacağım, seni daha güzel bir yere götüreceğim. Hazır mısın? Gözlüğümüzü takalım. <laughs> Birden gaza basalım. Fıs. Derin bu sefer nereye geldin? <laughs> Arkadaşlar <laughs> bu sefer de bakar mısınız nereye gelmiş arkadaşlar? Ya senin ne işin var burada? Arkadaşlar hep yanlış yerlere gönderdim ben Derin'i ya. Odaya göndereyim bu sefer arkadaşlar. Neyse artık yoruldu herhalde. Hazır mısın? Odaya gideceksin anneciğim, tamam mı şimdi? üç, iki, bir. Derin ya neredesin Derin? <gasps> Ay bu sefer, <laughs> bu sefer de Derin'i merdiven dairesine getirmişim ya. Olamaz böyle bir şey Derin ya. Of anneciğim of, dur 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 dur. Sihir yap. Ay köpek avladı Derin, kaç. <laughs> Derin köpek avladı, kaç. <laughs> Bak sana köpek avlıyor Derin, gördün mü burada seni korkutuyor Derin, gördün mü annem? Ay dur dur dur, Allah'tan köpeğin yanına götürmedim. Ne yapıyorsun Derin? Dur dur dur. Şimdi sana sihir yapacağım annem. Ben seni artık odaya götüreceğim, tamam mı? Hazır mısın? Bir, iki, üç. Derin ya yine yanlış sihir yaptım anneciğim ya. Bu sefer de böyle kaydırağın üstüne çıkarttım seni ya. Ben sihir yapamıyorum herhalde Derin. Son kez sihir yapıyorum anneciğim. Bakayım seni ne yapacağız. Hokus pokus. Derin yok. Derin neredesin? Derin. Derin yok. Derin'in sesi geliyor bir yerlerden. Derin. Neredesin? Yatak. Kız yatağın içine mi geldin yoksa? Aa! <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim, ben bu sihirlerin hiçbirisini yapamıyorum ya. Hep tuhaf tuhaf yerlere geliyorsun Derin ya.
Yapıyorsun.
Odaya götüreceğim dedim. Odaya gidemedik bir türlü. Neyse. Arkadaşlar son kez deniyorum artık. Hokus pokus. Derin neredesin? Nereye gittin annem bu Sefer. Neredesin?
Bundan nerede?
<laughs> Derin burada ne işin var annem ya? Arkadaşlar mutfak tezgahının üstüne getirdim bu sefer de ya. Yine olmadı, yine olmadı, neyse. Oh, son kez yapıyorum. Seni artık odaya götüreceğim. Hazır mısın? üç, iki, bir. Pst. Be, arkadaşlar sonunda odaya geldik. Derin yok. Ya Derin yok bu sefer.
Anne.
Aa! <laughs> Hoş geldin ya. Nasıl geldin buraya? Oh arkadaşlar çok sonunda oyun yerine getirdim ben Derin'i.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Yeter artık ama ya. Hep nerelere gittin Derin ya?
Bir daha, bir daha sen de ben.
Tamam. Hokus pokus yapıyorum bu sefer.
Hayır, ben, ben.
Hayır bana sakın yapma. Derin.